Bu videomuz, merhaba arkadaşlar, bu videomuz açıklama videosu. Açıklama yapacağım. E şimdi videolar daha az geliyor. Hatta neredeyse hiç gelmiyor. Dersler başladı. Bu yüzden ve arkadaşlar, benim minnak bir tane kardeşim var. Dün ortanca kardeşimin hesabına Max çıkardım. Ve bugün sabah ona kutu açtırdım. Büyük kutu. Bana yıldız gücü çıkardım. Kardeşimi göstereyim. Yavuzhan. Bak bakayım kameraya. Bir daha bak. <laughs> Gül. Normal gül. D- normal gül lan. Her zaman güldüğün gibi gül lan. Gül lan. Gül gül. <laughs> Arkadaşlar, kardeşim. Bu arada ben gözlük kullanmaya başladım. Yani ben benim. Bakın, ben benim yani. Bu arada yirmi aboneye özel çekiliş yapıyorum. Yorumlar kısmına şöyle yirmi aboneye ulaştığımızda çeki, çekili, çekiliş için hashtag katılıyorum yazın adlı bir video yükleyeceğim yirmi aboneye ulaşınca. Brawl Stars hesap çekilişi yapacağım Brawl Stars'ta. Arkadaşlar, bunun için, bu hesap için çalışıyorum. Arkadaşlar, yani böyle zaten işte katılıyorum nasıl yazılıyor tepeye göstereceğim, şu anda yazıyor da.